Geçen gün çıkmış T R T'de. E, ne diyor? İşte ona da kumpas kuruldu falan. E tamam kuruldu. E, ondan sonra niye kuruldu? İşte dinler arası diyaloğa çattığı için kuruldu. Bu yeni operasyon olan kişiler de dinler arası diyaloğa çatıyormuş da oradan da bağlantı kuruyor. E tamam olabilir. Olmaz. Denemez yani bu memlekette. Her şey olabilir. E dinler arası diyalog e, tabii ki e, çok çevreyi etkiliyor. Yani burada Mason localarını etkiliyor, Yahudi lobilerini etkiliyor, arka planda e, Hristiyan lobilerini etkiliyor, e, efendim e, Patrikhaneyi etkiliyor. Etkiliyor da etkiliyor yani. Dinler arası diyalog büyük proje, misyoner projesi. E şimdi benim tabii bundan hasmım çoğalması vesaire, bana kumpas kurulması muhtemel, doğal. Herkes işini yapacak. Ben de işimi yapacağım. Şimdi buna bir şey demiyorum. Ama kalkıp e, bu hanım kardeş demez mi ki işte bunun da işte alameti falan gibi, yani lafları aynı birebir söyleyemiyorum. Yani hapisten çıktıktan sonra söylemlerini değiştirdi. El insaf vel vicdan ya. Hangi söylememi değiştirdim? E sen şimdi beni ne kadar takip ediyorsun da bu kanaata varıyorsun? Şimdi bu iftira olmaz mı? Hangi söylemimi değiştirdim? Bir hafta evvelki sohbette yine dinler arası diyalog. Geçenlerde yine dinler arası diyalog. Tehlikeleri sayarken illa dinler arası diyalog tehlikesini söylüyorum. Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez. Şu kadar takoz gibi kitap. Kafana atsan kafan yarılır. Ha şu kadar kitap yazmışım. Okudunuz mu? Kitabı piyasadan mı çektim? Özür mü diledim? Peki, üç vasiyetim. Ortada. Birincisi dinler arası diyalog. Piyasadan mı çektim? Özür mü diledim? Ondan sonra Abant toplantılarında bu işin babası olan, fetva babası olan Hayrettin Karaman'a reddiye özel yetmiş beş sayfalık kitap. Ali Bulaçlar'ın falan sorularına cevapta hala Yahudi, on şimdi Yeni Şafak'ta yazı yazıyor. Diyor ki ben e, bunu demedim. Ben bu görüşte değilim. Görüşte değilsin. Polemik değil diyalog kitabını niye piyasadan toplattın? Piyasada kitap yok. Ben hani kaynak olsun diye bir tane kendimde saklıyorum. O zaman ya diyeceksin ki Ali Bulaç şu bu buradaki e, kitabı yazanlar bana iftira etti. Mahkeme açacaksın, tekzip davası açacaksın. Ben de anlayacağım ki sen bu görüşte değilsin. Senin bu görüşte olduğunun başka bir alameti nedir? E sen Diyanet'in tefsiri, beş ciltlik Diyanet'in tefsirinde dört heyet kişiden birisin. Ve onların ağır basanısın. Hocaların hocasısın ya. E orada Bakara suresi altmış ikinci ayet, iman eden Yahudi, Hristiyan, ateşe tapan, yıldıza tapan falan, Sabi, Nasara hepsi iki şart. Allah ahirete inandı yeter. Peygambere inanmak yok, İslam yok, bir şey yok diyen mason olduğu tescilli Abduh masonunun Abduh masonunun fetvasını orada yayınlamışsın. E sen de o dört kişiden birisin.
Ve altına da ben onun görüşünü naklettim. Bir görüşü, biz de kitap yazıyoruz. Bir görüşü nakledip de altına reddiye yapmadığın zaman o görüş sana aittir. O sana aittir. Reddiyesiz nakledilen görüş teşhir ediliyorsun, yayıyorsun, beni beğeniyorsun, benimsiyorsun. Ama altına dipnot düşersin, bu görüş uygun değildir dersin. O da adetinde görüşlerin tümünü alıp da tahlil yapmak varsa, hiçbir yerde böyle bir şey yapmazken sırf orada da yapıyorsan, o da hımarın kafasına karpuz kabuğu düşürmek kabilinden fitnedir. Fitnecisin o zaman. E şimdi sen kardeşim, bu kitap ortada. Şimdi onu inkar ediyor. Muaviye'yi sevmem meselesini kabul ediyorum da diyor. Bunu kabul etmiyorum diyor. E orada Ali Bulaçlar'la bir röportajım var. Ve röportajda Abant toplantılarının başı değil miydin? Mimarı değil miydin? Ne oldu şimdi? E orada diyorsun ki Yahudi olup da hala şu anda bile kafir olmayan var. Irk manasında konuşmuyorsun. Çünkü Allah ahirete inanıyorsa ameli salih de kendine göre. E diyorsun bunu diyorsun yani. Ha bu laflar bana ait değil. O zaman tekzip edersin. Dava açarsın. Bunlar bana iftira atıldı, ben bu lafları demedim dersin. Ben de seni anlarım. Daha orada neler diyorsun? Cennete girecek tabii diyorsun. Ayet böyle söylüyor diyorsun vesaire vesaire. Şimdi ben bunların hepsine reddiye yapmış bir adam olarak. Üç tane kitabım ortada. Yüzlerce sohbetimdeki konular ortadayken. Hep aynı şeyi mi konuşacağız kardeşim? Temcit pilavı gibi. Şimdi de Şia tehlikesi çıktı. Şia tehlikesi var. Ajanlar dolmuş, casuslar dolmuş. Mütanika tehlikesi var. E millete, sahabeye sövdürme tehlikesi var. Muaviye'yi şunu bunu sevmem derken, hadi Yezid'i ben de sevmem. Ama sahabeye işi dokundurup, oradan Hazreti Osman'a kadar sıçrattı, sıçratıp, yani dini İslam'ı Kur'an'ın, Mushaf'ın ayetlerine kadar eksik noksan denecek zamana geldik. Deniyor bunlar. Burada bu tehlikesi var. Ondan sonra Vehhabi IŞİD tehlikesi var. Çıkmış ortalığa milleti kesiyor. Tekfir tehlikesi var. Vehhabi konusu. Tekfir. O kafir, bu kafir. E bu sefer ne oluyor? Malı, malı helal, canı helal. Karısı cariye kes. E bu, burada bu tehlike var. Ben şimdi tabii ki bunları konuşuyorum. Her zaman da aynı şey konuşulmaz ki ya. O zaman da beni takip eden bu cemaat ne der? Allah Allah, hoca da başka bir şey bilmiyor ya der. Onun için şimdi bu hanım kardeşimiz sözlemleri değişti derken kesinlikle bana haksızlık ediyor. Ve iftira diyor yani. Hiçbir söylemimde değişiklik yok. Hiçbir konuda kitabımı geri çekmişliğim yok. Hiçbir fetvamdan ve görüşümden özür dilemişliğim yok. Hepsi ortadadır. Teke tekleri, sansürsüzleri hepsi ortada ya. E şu andaki konuşmalarımda bunun üzerine çok durmuyorsam başka konular gündeme geldiğindendir. Çünkü ben şu anda binlerce, on binlerce gencin ona buna kafir deyip gidip Müslümanı kesmesini önlemeye çalışıyorum. Benim derdim bu. Bak beş altı aydır benim yaptığım hizmet sayesinde Hatay'dan, şuradan buradan sel gibi geri dönüp tövbe eden insanların müjdeli haberlerini alıyorum. Yazık değil mi bundan analarına, babalarına? Yazık değil mi bu çocuklar gidip Müslümanları kesecekler?
Ben onunla uğraşıyorum. Ben Vehhabi belasıyla uğraşıyorum. E yani biz bunları konuşmaya devam ediyoruz. Asla söylemlerimizde bir değişiklik yoktur. Ama bu konular beş on dakikadaki cevapla bitecek şeyler değildir. Yazdığımız kitaplara baksınlar. Bir de yaptığımız sohbetlere baksınlar.